Ay ben bu kombin işini beceremiyorum. Böyle bir tulumum vardı. Ben bunu vermeyi düşünüyordum. Vermeden önce neden bir kere giymeyeyim ki? Yani bu tulumu 5-6 yıl önce almıştım ve neden giymemişim ki falan oluyorum şu an. Bence tamam ya. Şuradaki düğmeler olmasaymış. Mesela bunların manası ne? Değil mi? Çok saçma. Kesiyorum. Kestim. Hadi olsun Selim Bey dedik ve kestik. Saçlarımı da açık bırakmayayım, toplayayım diyorum. Ne diyorsunuz? Bir şey demiyorsun. Baş ağrısı yükleniyor. Böyle güzel olmazsa bunu da toplayacağım. İyice yapıştırıyorum. At kuyruğumun altına da tokayla tutturacağım. Bu şekilde daha volümlü duruyor. Düzleştirsem. Bence böyle tatlı oldu. Zaten rahat bir yer. O yüzden altına terlik giyeceğim. Çanta olarak şunu taksam çok mu hareketli olur? Burası plaja gidiyormuşum gibi. Burası okula gidiyormuşum gibi. Ay ben bu kombin işini beceremiyorum. Çok sinirliyim. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın.